Canavar köpek Melo'yu bu omnitrix saat ile uzaylıya dönüştüreceğim. Melo, sana bir hediye getirdim. Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar bugün çok manyak, çok çılgın bir videoyla karşınızdayız.
Ben Murat Efe.
Arkadaşlar bugün canavar köpek Melo'nun... Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Bir önceki videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açıp tümünü etkin hale getiren ve yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağım.
Kanala abone olup abone olduktan sonra da şu zil butonuna tıklayıp bildirimlerin tümünü etkin hale getirdiğiniz zaman bütün videolardan anında haberdar olabileceksiniz ve hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız. Abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
Siz de bir sonraki videoda çıkmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp tümünü etkin hale getirin bildirimlerin. Bu videoya like atın, sonuna kadar izleyip ilerletmeden ve bir de yorum yapın arkadaşlar. Siz de bu şekilde bir sonraki videoda çıkabilirsiniz. Şimdi okumaya başlayalım. Mehmet Ali Güras, Kardelen, Ahmet Mete, Zeynep Yılmaz, Birgül Özekçi, Neva'nın Dünyası, Lael İrgaşeva, Şevval Melisa Ak, Ömür Akgül, Enes KSRT, Efe Çelik, Kral Oyuncu, Dilan Batur, Atabey Hüseyinov. Siz de arkadaşlar bir sonraki videoda bu şekilde çıkabilirsiniz. Yapmanız gereken kanala abone olup bildirimleri açmak, tümünü etkin hale getirmek, bu videoya like atmak ve yorum yapmak. Bu arada arkadaşlar gerçekten abone olurken bildirimleri açın. Yeni videolardan anında haberdar olun ve bu videoların devamı gelecek. O yüzden kesinlikle abone olup bildirimleri açıp bu videoya like atın. Hadi şimdi videomuza devam edelim. Efsane bir video ha. İzleyin. Mekanına gidiyoruz yine ve canavar köpek Melo'yu bu omnitrix saat ile uzaylıya dönüştüreceğim. Hangi uzaylıya dönüştürsem diye merak ediyorum. Bence ama
Dönüştürebiliyor musun?
Gri madde.
gerçi bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Halil'in kanalında şuradan abone olabilirsiniz ve Halil'in kanalında da bir soru cevap videomuz var. Umarım Melo uzaylıya dönüşebilir.
Değil.
Kanala abone olup bildirimleri açarak, bildirimleri açarken arkadaşlar orada bildirimi açtıktan sonra zil butonuna tıkladıktan sonra tümünü seçmeniz lazım. Bu şekilde bildirimleri açmış oluyorsunuz ve like atıp güzel yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini okuyoruz. Şu anda güneş geldi ve videoyu başlatayım dedim. İlk defa güneş geliyor bugün. Alkış alalım,
Dünyada
Aynen.
alkış alalım, alkış alalım, alkış.
Eldiven.
Omnitrix saat ile gideceğiz.
Eldiven saatiyle.
Eldivan.
Şimdi dönüşüyorum.
Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Elmas popo.
Melo'yu nasıl uzaylıya dönüştüreceksin diye merak ediyorsunuzdur belki. Bu saati sesli komut sistemiyle çıkaracağım ve Melo'nun önüne koyacağım. Yani saate dokunması yeterli olur. Saate dokunursa dönüşür diye düşünüyorum. Bu arada Halil, bu videoya kaç like bekliyorsun?
2385.
Oha, 2385 like bekliyoruz bu videoya sizden.
Gelmeyecek ki 1256 1256.
Ne diyorsun sence? Halil 2500 like gelirse.
Ben
3131.
Arkadaşlar 2500 like gelirse Efe saçlarını kesecek.
231.
Ama
Hayır, kendi kanalımdaki
2500 like de gelmezse bu sefer de Halil. Aa, kumlara bakın lan.
hayır.
Çok güzel.
Aha konu.
Ama bayağı şey olmuş. Arkadaşlar bu arada abone olurken dediğim gibi mutlaka bildirimleri açın. Bildirimleri nasıl açacaksınız? Zil butonunu tıklayarak arkadaşlar.
150 liralık.
Çünkü bildirim at gelmiyor size arkadaşlar ve yeni videolardan haberdar olamıyorsunuz yani. Ben video atıyorum, Instagram'dan yazıyor arkadaşlarımız, abi yeni video ne zaman, abi video geldi mi falan filan. Ama ben videoyu atmış oluyorum oysa ki. Yani haberiniz olması için mutlaka bildirimleri açın arkadaşlar.
Oha bu.
İlk mekanda yok gibi Melo ha. Diğer mekanlarına gidelim. Mama vermiştik Melo'ya.
Paldi.
Burayı da size biraz göstereyim. Çok güzel bir atmosfer var. Hani yeşillenmiş her taraf, gayet güzel. Bakın görüyorsunuz, çok güzel.
Ben kendi kanalımda Melo'nun mekanlarını gezdireceğim.
Burada da bir doğa nesnesi var. Halil bir ağaçtı. Halil'i sulasanıza beyler.
Kurban olayım abi, ben de evlat arifesindeyim. Allah'ınızı severseniz bir evladım olmadan ölmeyeyim abi, ne olur be.
Aynen, sen ağaç ol. Ama ıslak onlar. Yine de sen bilirsin.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları!
Sakin ol oğlum.
Arkadaşlar Halil'in bu bakışını seviyor musunuz?
Ya da ben ağaç olacağım.
Halil bak bakayım. Arkadaşlar Halil'in bu bakışı çok seviliyormuş. Bana öyle söylendi.
Ben artık bir
Sen
Ben de yapabilirim.
ağaç.
seviyor musun Halil'in bakışını?
Evet, hatta taklidini yapabiliyorum.
Yap bakalım. Halil'in taklidini yapsana Apo.
Bekle. Yapacağım.
Halil nasıl biri ve Halil nasıl taklit yapabilirsin?
Öyle değil, öyle değil, böyle.
<laughs> Gözlüğünü versene bir.
Ay gözünü versene böyle.
Hayır.
Ver bana, ben takayım gözlüğünü.
Hayır.
Melo'yu bugün uzaylıya dönüştürmemiz lazım. Buralara bir şeyler olmuş.
Oha lan.
İşte abin çok iyi dedi.
Aha bir dakika, terlik var.
Dun dun dun.
Ben topu alacağım.
Dın dın efektini sen ver Halil, ben montaj uğraşmayayım.
Dun dun. Dun dun dun.
Omae wa no shindeiru. Nani?
Nani?
Lan lan.
<laughs> Köpek sesi geliyor. Yani Melo'nun sesi.
Ben çukura kaçıyorum, bay bay.
Melo'nun sesi geliyor. Gel gel gel. Aha Melo orada beyler. Melo'ya bak.
Çok yakınız, çok yakınız.
Arkadaşlar şimdi Omnitrix'i çıkaracağım. Kodla beraber çıkaracağım. Gelin gelin beyler, saati çıkarıyorum.
Esa ben saklanıyorum. Saklandım.
Omnitrix 0 0 0 0.
0 0 0.
Evet arkadaşlar, Omnitrix'i çıkardık.
Ben
Arkadaşlar Omnitrix'i Melo'nun önüne koyacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi gidiyorum.
Nasıl?
Melo
Dikkatli ol, gitme, boş ver.
Melo bak bana saldırma bak. Lütfen saldırma bana. Bak bak sana bir hediye getirdim. Melo sana bir hediye getirdim. Bak buraya koyuyorum. Hediyeni buraya koyuyorum. Bak saldırma bana bak. Bunu al, ben gidiyorum zaten. İnşallah anlıyorsundur benim ne dediğimi. Melo bunu al ve ben gidiyorum, tamam mı Melo? Sen bunu al, ben gidiyorum. Okey okey okey, saldırma bana, ben gidiyorum, merak etme, gidiyorum gidiyorum. Lan.
Esa dönüşüyor.
Aha aha saate dok.
Gri madde oldu.
Yanına gidelim.
Ben hiç korkmuyorum şu an, küçücük şey.
O ne korkmuyorsun oğlum, Melo bu ne yapacağı belli olmaz.
Hayır ama şu anda gri madde.
Çok zeki o, bir yerlerine girer, dur bekle.
Şşt, ne haber lan küçük? Abi ya ben bunu döverim, hatta ezeceğim.
Vallahi.
Hayır hayır oğlum yapma lan.
Niye?
Oğlum şimdi normale dönüştüreceğiz.
Bekle ben bir kere vurayım şuna.
Hayır hayır vurma. Oğlum yapma. Bak bu akıllıdır bak.
İsterseniz ben sopamla vurabilirim.
Oğlum kaçıyor.
Esa bir dakika, ben şuna bir kere vuracağım.
Dur dur kaçıyor. Lan kaçtı. Abi senin yüzünden Melo kaçtı ya. Ağaçların arkasına gitti.
Omnitrix aldım al.
Dur Omnitrix'i ben sökeceğim.
Ya şimdi alınır.
Yaklaşayım biraz da.
Esa of bir kere vurdum ya.
Kodu söyleyeceğim.
Omnitrix.
Omnitrix 0 0 0. Aha lan büyüyor. Oğlum. Arkadaşlar bu büyüdü. Çocuklar siz saklanın mekana. Benim saati almam lazım Melo'dan. Arkadaşlar Melo büyüdü. Efe taş at Efe. Oğlum nereye atıyorsun? Melo burada. Ha?
Kafasını atmaya çalışıyorum.
Hah.
Sen
Dur dur gidiyor galiba. İyi lan, bize saldırmadı. Gel saat alalım şuradan. Nerede saat? Şuradaydı. Aha burada saat. Alıyorum arkadaşlar.
Karanlığın şövalyesi geldi. Nerede lan Melo? Anam.
Oğlum.
Karışmayın lan bu Melo'ya, karışmayın.
İşte ben ayın.
Oğlum sen Melo'yu küçük diye hemen şey yaptın ama Melo'yu şimdi tekrar büyüdü.
Şimdi tekme atma sırası onda, ben karışırım.
Tekrar büyüdü Melo. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
Neyse oğlum belki artık rahat.
Bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Melo'ya karışanı var mı?
Ve Omnitrix ile daha çılgın şeyler yapmamı istiyorsanız kesinlikle like atın arkadaşlar.
Hiçbir şey yapamam çünkü o
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olun.
Bay bay.
Abone olun.